Besin alerjileriyle beraber olabiliyor. Atopik dermatit özellikle infantlarda, yani 1 yaşın altındaki çocuklarda biz bu besin alerjilerini çok sık görüyoruz. Erişkinlerde bunun birlikteliği biraz daha az. Bu hastalarda da daha çok böyle işte inek sütü, yumurta, soya, yer fıstığına alerjileri sık görüyoruz. Bunlar tüketildiğinde, bunlar yendiğinde egzamalarında çok şiddetli bir artış olduğunu görüyoruz. Tabii bunları, yani diyeti kısıtlandırmadan önce özellikle çocuklarda neye alerjilerinin olduğunu iyi saptamak gerekiyor. Çünkü hani ezbere işte bunu yemeyin, şunu yemeyin, şundan uzak durun, böyle listelerle gitmek çocuklarda hem gelişim geriliğine sebep oluyor hem de gereksiz kısıtlamalar, hastalığa da bir faydası yok. Dediğim gibi hepsine alerjisi olmak zorunda değil, herkes de olmak zorunda değil ama olan hastalarda besin alerjisi varsa bu besinlerden mutlaka uzak tutmak gerekiyor çocukları.